Sibel Yalçın'ın mutfağından herkese merhabalar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mutfağımda hazırlayacağımız lezzet şeftali marmelatı. Hepinize keyifli seyirler dilerim. iki kilo şeftali ile hazırlayacağım marmelatı isterseniz bir kilo ile hazırlayabilir veya daha fazla miktarı artırarak daha fazla miktarlarda şeftali marmelatı hazırlayabilirsiniz. iki kilo şeftalinin kabuklarını iyice yıkadıktan sonra soydum. İsterseniz şeftalinin kabuğunu soymadan da bu tarifi hazırlayabilirsiniz veya şeftalinin yarısının kabuğunu soyup yarısını da kabuklu olarak bırakabilirsiniz. Ben bu sefer tamamen kabuğunu soymayı tercih ettim. Kabuğunu soyduktan sonra çekirdeğini ikiye bölüp şeftaliyi çekirdeğini çıkarıp daha sonra da irili ufaklı şeftaliyi doğradım. iki kilo şeftaliyi gördüğünüz gibi kabuğunu soydum, çekirdek kısmını çıkarttım ve dilimledim. Şimdi üzerine üç su bardağı toz şeker ekledim. Toz şekeri üzerine koyduktan sonra yaklaşık üç dört saat kadar tencerenin kapağını kapatıp bekleteceğim. Şeker miktarı herkesin damak tadına göre değişebilir. İsterseniz iki su bardak toz şekeri ekleyip en son blenderdan geçirdiğinizde tadına bakıp şekerini az bulduğunuz zaman bu noktada biraz daha şeker ilavesi yapabilirsiniz. Bunu çok tatlıyla aranız yoksa, çok tatlıyı sevmiyorsanız dediğim gibi yapabilirsiniz. Bakın üç dört saat, tahminen üç dört saat beklettim çünkü o esnada mutfakta başka işlerle meşguldüm. Ama üç dört saat beklediğini tahmin ediyorum. Videoda da gördüğünüz gibi bayağı bir suyunu saldı şeftali. Şimdi ocağa aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı ekleyip daha sonra yüksek ateşte, ilk önce yüksek ateşle başlayıp daha sonra orta ateşte pişirmeye devam edeceğiz. Ara ara karıştırarak yüksek ateşte kaynayana kadar bekliyorum. Tabii bu esnada şeker de erimiş olacak.
Su kaynamaya başladı. Şimdi artık orta ateşte pişirmeye devam edeceğim. Koyulaşmaya başladıkça etrafa sıçrayacaktır. O yüzden derin bir tencerede yapmanızı tavsiye ederim. Şeftali pişene kadar orta ateşte pişirdim. Şimdi tamamen pürüzsüz bir kıvam alana kadar blenderdan geçiriyorum. Eğer blenderınız yoksa tel kevgir kullanarak, tel süzgeç kullanarak da ince dokulu olan tel bir süzgeç kullanırsanız tabii daha iyi olacaktır. Bu işlemi yapabilirsiniz. Tel süzgecin içerisine tüm meyveyi koyun. Kaşığın arkasıyla eze eze kevgirden tüm malzemeyi geçirerek de blender kadar pürüzsüz yapmasa da yine de ona yakın dokuda bir marmelat hazırlayabilirsiniz. Evet, tamamen pürüzsüz bir kıvamda blenderdan geçirdim. Orta ateşte pişirmeye devam ediyorum. Bu noktadan sonra yaklaşık yirmi yirmi beş dakika arası pişirme işlemine devam ettim. yirmi yirmi beş dakikanın sonunda da içerisine bir yemek kaşığı limon suyu koyuyorum. Limon suyunu ilave edip bundan sonra da bir beş dakika daha pişirmeye devam edeceğim. Tabii iyice karıştırdıktan sonra ardından da ocaktan alacağım. Bakın kenara aldım. Kıvamını şu an görüyorsunuz. Belki şu an size biraz sulu gelebilir ama durdukça koyulaşacak. O yüzden kıvamı şu an gayet iyi. Mutlaka ara ara karıştıracağım. Üzeri kabuk tutmasın diye. Soğuyana kadar gidip gelip ara ara şeftali marmelatını karıştırdım. Gördüğünüz gibi bakın tamamen soğudu ve şu an kıvamı tam. Buzdolabına girdiğinde de biraz daha koyulaşacak. O yüzden yeterli bir kıvamda. Şimdi kavanozlara paylaştırıp ağzını güzelce kapatacağım. Yazın birçok meyve var ve her meyveden birer kilo, ikişer kilo halinde marmelat ve reçel yaptığınızda yeterli geliyor bizim için. O yüzden iki kilodan şeftali marmelatı hazırladım. Aynı zamanda her zaman söylüyorum, marmelatın şöyle de bir güzelliği var. Kek, kurabiye yaparken de marmelatı kullanabiliyorsunuz. Yalnızca kahvaltıda değil, hazırlamış olduğumuz tatlılara da kullanabiliyorsunuz marmelatı. Ben buzdolabında muhafaza ediyorum. Buzdolabında saklıyorum. Evinizde müsait serin bir ortam varsa dilerseniz orada da muhafaza edebilirsiniz.
Evet, marmelatı kavanozlara paylaştırdıktan sonra kapağını güzelce kapatın ve ardından buzdolabına kaldırın. Evet, bir kış dilediğiniz zaman açıp yiyeceğiniz şeftali marmelatı hazır. Umuyorum sizler de yapıp afiyetle yersiniz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.